Bursa'da Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Bugün 6 Haziran 2024, günlerden Perşembe. Evet, Bursa'nın simgesi olan Kültür Park'a geldim. Aşağı doğru iniyorum. Evet, bu tarafta, sol tarafta Arkeoloji Müzesi var. Evet, Kültür Park'ı anlata anlata bitiremeyiz. Ama ben sadece şunu da söylemek istiyorum. Bursa'nın simgelerinden bir tanesi Kültür Park'ta. Kültür Park'ın simgesi de bu Göl Park'tır. Gölettir. Gölün etrafında biraz dolaşıp videomu sonlandırmak istiyorum. <clears throat> Evet. Burada Göl Park'ın içinde bisiklet turları yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir klasik tekrardan şöyle bir göstereyim. Çeke çeke de gidelim şöyle. Şöyle kısaca bahsetmek istersek Kültür Park'ın içinde böyle gördüğünüz gibi göleti, göl parkı mevcut. Az önce burada yukarı tarafta gördüğünüz müzesi ve Bursa Açık Hava Tiyatrosu mevcut. Aşağıda Luna Parkı var ve diğer piknik alanları mevcut. Evet. Şöyle Bursa'nın simgesi olan Kültür Parkı göleti yeniden şöyle sizlere göstereyim. Kısa bir video olacak. Sadece bu göleti anlatacağım. Evet. Eskiden dediğim 90'lı yıllarda benim çocukluğumda bu pedallıların dışında bir de sandallar mevcuttu. Şöyle bakıyorum, pek de sandal kalmamış. Sadece bir tane göstermeli kalmış ama yani bunların yarısı elektrikli, pardon, bisikletli tekne ise diğer yarısı da sandaldı. Ve cüzi bir miktara kiralıyorduk.
Ama şu an fiyatlar gerçekten çok pahalı. Evet, bu şekilde göstereyim. Gölün karşısında çay bahçeleri mevcut. Burası mesela göl bahçe. Tam gölün karşısında güzel bir yer. Şöyle güzel gölün ortasında fıskiyeler var. Kuşlar var. Ördekler var. Kuğular var. Evet, Kültür Parkımız bu şekilde. Bir de şu ileride ortadan geçilen yer vardı. Köprünün altına geçtiğimiz yer vardı sandallar. Orasını kapattılar. Orada da başka bir su sporlarının yapıldığı bir yer oldu. Ama nostaljik yaşamak isteyenler ve Kültür Parkı merak edenler bekleriz efendim. Kültür Parkımız güzeldir akşamları. Gezilir. Sıcak havalarda Bursalı'nın tercih ettiği mekanlardan bir tanesi. Evet, yavaş yavaş şöyle dolaşalım. Kültür Parkı'nın yanında bizim Bursalı'nın bildiği Türk futboluna damgası vuran Atatürk Stadyumu vardı. Orası yıkıldı. Yerine Millet Bahçesi yapıldı. Burası tam Kültür Park'ın merkezi de yer alan bir gölet. Evet. Şöyle göl etrafını çekelim. Bir kısa bir hikayeyle sonlandırmak istiyorum. Şimdi acaba görebilsek burada Kültür Park Cami var. Kültür Park Camii'ni bak şurada minaresini görüyorsunuz. Zeki Müren yaptırmış rahmetli. Hem siz izleyin, bakın. Hem de ben de anlatmaya çalışayım biraz. 2009-2010 sezonuydu. Bir gün bir yerde çalışırken abiyle buluşacaktık Kültür Park'ta. Bana dedi Zeki Müren Camii'nde buluşalım dedi. Ben de yıllardan beri Bursa'dayım. Abi dedim, Zeki Müren Camii'ni ben bilmiyorum. Benim bildiğim Kültür Park Camii. Bakın şöyle göstereyim. Ağaçların arasında belli oluyor mu? Evet, az da olsa belli oluyor. Ondan sonra ben de tamam abi dedim. Sonra geldik. Bak dedi, bir arkadaş gelecekti. Orada buluşacağız.
Geldik maç günü. Ondan sonra hiç unutmuyorum. Şampiyonluk döneminde yaşadığımız 2009-2010 sezonunda Bursaspor Denizlispor maçı vardı. Dedim abi nerede buluşacağız? Dedi Zeki Müren Camii. Abi baktık bizim Kültürpark Camii. Dedim abi ben burasını biliyorum. Buranın ismi de Zeki Müren dedi. Abi Zeki Müren yazmıyor ki, Kültürpark yazıyor dedim. Evet, şöyle de Türk bayrağımızı gösterelim. Uludağ eteklerinde. Sonra meğersem camiyi Zeki Müren yaptırdığı için halk arasında Zeki Müren Camii'de geçiyormuş. İsmini vermek istememiş. Kültürpark Camii olarak geçiyor. Yani ben de bu şekilde kendisinden öğrenmiş oldum. Öyle bir anım oldu yani. Yani bu tarafta da bahçeler var. Oyun alanları var. Evet, gölü şu an bitiriyorum. Ve orada alttan geçtiğimiz yeri de göstereyim. Bu arada Instagram adresim Bursa Mekan 1326. Orayı da beklerim efendim. Kanalın amacı Bursa'mızdaki tarihi yerleri, turistik yerleri, doğa güzellikleri ve Bursa ile ilgili ne varsa hepsini size anlatmak, size göstermek amacıyla çekiyorum. Evet, burada bakalım şimdi Drift Scooter diyor. Şu an gündüz vakti olduğu için kapalı. Ama şöyle uzaktan gösterebilirim. Evet. Herhalde akşam vakti açıyorlar diye tahmin ediyorum. Evet, burası aslında bir gölün parçasıydı. Burada su sporları oluyordu. Yalnız kapatmışlar. Böyle drift yapmışlar. Yani aslında yapılacak çok mekan vardı. Bence burası biraz saçma gibi olmuş. Çünkü gölün şu köprünün altından geçip burasını böyle dolaşıyorduk. Gayet nostaljik bir durum oluyordu ama burada kapatmışlar yani. Her şey gördüğünüz gibi rant peşinde koşuyorlar. Evet, benden bu kadar. Şöyle güzel bir manzarayla sizi yalnız bırakıyorum. Burada da ördekler var.
Evet, havuza veda ederek Bursa'ya, Kültür Park'a veda ederek kapanışı yapıyorum. Evet. Herkese sevgiler. Herkese iyi gezmeler. Bursa'dan, Kültür Park'tan herkese selamlar olsun. Bursa Mekan 1326.